Fake atmam yok mu? Gelir illa- Aha geliyor. Alalım. Ay ne dedim ben kardeş? Ne dedim sana? Aha geliyor arkadaşımız. Gel bakayım. Tamam. Arap avcısı. Kardeş sen Arapları mı avlıyor? Ama ben Arap değildim. Hadi. Aha. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Bu da yapma ya. Öldük galiba. Bir dakika. Oy tamam tamam. Kardeş göster. Şöyle bir tane molotof attım. Yanar orada. Orada yanması gerekiyor. Hah. Lan nasıl yanmıyor dedim bir an. Bana kim sıkıyor? Şöyle seni alalım o zaman kafanı. Şu an. Oy çok iyi. Şöyle bir tane daha. Tamam çok güzel. Ah be. Çok kötü sıktım da o arkadaşı gidiyor. Al bakayım. Karışık. Bura karışık. Bir daha gösterir mi? Al bakayım. Botçuk mu? Al bakayım. Tamam aldık. Bir dakika. Bu seferlik gördüm. Şöyle kafanı pat küt aldım.